Hello! Herkese yeniden merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber tatlı tarifi yapacağım. Instagram'da size soru cevap yapmıştım. Yeni video içeriğim ne olsun diye. Sizler de bana tatlı tarifi yapmamı genel olarak söylediniz. O yüzden sizler için bugün bu videoyu hazırlıyorum. Ben de çok tatlı tarifi bilmiyorum. Sizlerle beraber tarife bakarak hazırlayacağım bir video olacak. Evet sevgili dostlarım, hemen başlıyorum tarife. Söylediğim gibi ben bu tatlı sürekli yapmıyorum. Bu yüzden tarife bakarak yapacağım. Sizlerle beraber keyifli bir video olsun istiyorum. 3 yemek kaşığı unumuzu koyuyorum. 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Böyle uzak mı oluyor acaba? Çok da anlayamıyorum. Umarım güzel bir video olur. Ondan sonra şekerimizi ilave ediyorum arkadaşlar. Sonra da yavaş bir şekilde 1 litre sütümüzü ilave ederek karıştırıyorum. Direkt sütümüzü koymuyorum çünkü topaklanır. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şöyle size döneyim, dur. Kısık ateşte muhallebimizi güzel bir şekilde karıştıracağız. Nereye koyayım? Buraya koyayım. Bu arada çileğini falan hiçbir şekilde hazırlamadım. Hepsini sizlerle tek tek yapacağım. Evde nasıl yapıyorsam, sizlere video hazırlamazken nasıl yapıyorsam bunu da aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, muhallebimiz şu an koyulaşmaya başlıyor. Ama biraz zaman alıyor tabii, hemen koyulaşmıyor arkadaşlar. Ay, inşallah bitecek. Çok canım çekti. İftardan sonra hemen yiyeceğim bunu, hemen. Çok hafif bir tatlı zaten. Şu an koyulaşmaya başladı. Ben muhallebimizi ateşten aldım. Şimdi üzerine vanilyayı ekliyorum. Bunu da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Vanilya kattıktan sonra arkadaşlar sürekli karıştırıyorum ki soğusun. Hatta ben bunu başka bir kaba koyayım ki direkt soğusun. Şimdi hazırlamış olduğum muhallebiyi soğumaya biraz bırakıyorum arkadaşlar. Diğer malzemeleri hazırlamaya geçiyorum. Bunları da şöyle kaldırabilirim. Şimdi çileklerimi yıkayacağım. Biraz soğudu arkadaşlar. Krem şantisini ekliyorum. Bunu da yine yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum, topaklanmasın.
Şimdi arkadaşlar çileklerimizi ince ince doğrayacağım. Çileği hazırladıktan sonra bisküvilerimizi blenderdan geçireceğiz. Onu da ben şu an koydum zaten. Süsleri için malzemeleri hazırladım. Şöyle alt tabanına bisküvilerimizi yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle alt tabanına bisküvilerimizi yerleştirdim. Ondan sonra çileklerimizi diziyorum. Onu da göstereceğim size. Sonra çileğimizi koydum arkadaşlar. Çileğimizi de ikinci sıraya koyduktan sonra ben kepçe yardımıyla muhallebimizi yerleştireceğim. Normalde böyle sürahi gibi bir kaba koyup yapıyorlar ama ben onunla uğraşamıyorum maalesef. Üzerini biraz sade bulduğum için arkadaşlar damla çikolata ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tatlılarımızı hazırladım. Şimdi size sunumunu göstermek istiyorum. Tatlımızın bitmiş halini gördük. Şimdi mutfağı toparlama aşamasına geçiyoruz. Hemen başlayalım. Bu videonun da sonuna geldik. Yine çok keyif aldım video hazırlarken. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten artık bu videoları hazırlarken inanılmaz derecede mutlu oluyorum. Motivasyonum çok yüksek oluyor. Sizlerin desteğini gördükçe daha da çok mutlu oluyorum. Hiçbir zaman benden desteğinizi esirgemeyin. Allah'ım sizi başımdan eksik etmesin diyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.